Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Bugün parkta tek başımıza oyun oynuyoruz. Sadece parkta olmayacağız, her yerde olacağız.
Aynen. Arkadaşlar Talya'nın
Ben, ben artık sallanmayı biliyorum.
e, Talya'nın bugün bir gününü birlikte geçireceğiz.
Gülçin de biliyor.
Öyle. Ne?
Gülçin de sallanmayı biliyor.
Ay öyle yapma. Hayır yapma.
<laughs>
Şimdi Talya burada sallansın, sonra sıkılsın, gidelim başka yerlere.
Dur, başka yerde.
Talya bir dakika kayacak. Al. Heh, ne oldu? Gel kay.
Burada dur.
Hadi bakalım. Evet oldu.
Burada buradan çıkışlar.
Hayır oradan çıkma. Adam gibi merdivenden çık.
Nasıl ben düşmem?
Daha doğrusu insan gibi. Merdivenden çık, merdivenden.
Ben düşmem.
Düşersin hadi. Bakayım. Buradayım.
Götür müsün?
Hı hı.
Yukarıda çek.
Hadi.
Yukarıda çek.
Sonra tekrar kayacaksın aslında. Bir anlamı olmayacak yani. Git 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 git.
Sen nasıl hava çıktı?
Ne bileyim.
Birbirine bakın ama. Kendini kalktıktan ne yapıyor?
Devin kendine bir şey sanıyor. Bırak.
Kendini, kendini yerlerden yapıyor.
Aa! Evet Talya. Şimdi ise spor zamanı.
Ben oradan
Onun sen nasıl kullanıldığını biliyor musun ki kullanacaksın ha?
kırmızı adam.
Aha, çok biliyorsun.
Şimdi sen gider. Nasıl ama çıktı?
Ne ne zaman çıktı? Bak bak.
Gel sen git.
İn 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 in.
Gidiyor.
Spor böyle yapılır mı ha? Gel bak bu, gel başka bir şey kullanalım gel.
Bakar. Sen buna da sizi gösteriyoruz.
Gel gel başka bir şey yapalım gel. Ay düşeceksin. Ne oluyor? Arkadan niye çekiyorsun?
Gel. Gel.
Bak düşeceksin ha.
Gel. Gel.
Ne var? Ne var?
Benim düşün.
Hayır gelmeyeceğim.
Hayır gel.
Hayır. Ya Talya yapamayacaksın.
Gel.
İn hadi in. İn. Tamam.
Tamam. Gel.
Hadi şimdi bak parktan gidelim. Başka gideceğimiz bir sürü yer var. Hepsini çekecek miyim ben?
Evet gel. Gel buraya gidelim. Doğru.
Biliyor musunuz? Bak bak bacağını nasıl açıyor. Ya yapma. <laughs> Yapma, kırılacak bacaklarını.
Neden?
Öyle açma. Sen niye böyle yaramazsın?
Neden?
Niye niye niye?
Buraya tırmanı bileceğim.
Tamam hadi parktan gidelim. Ben çok sıkıldım. Burası çok sıkıcı bir yer.
Ay ben indim çok oldu.
Hadi gidelim.
İndim.
Tamam iyi. İndin.
Hayır.
Güzel. Var mısınız? Buraya çıkacaklar ya. Buraya çıkılır mı?
Hayır ben çıkıyorum.
Hayır çıkma. Düşersin. Aha. Evet düşmezsin.
Ben buraya. Arkadaşlar ben küçük olmuştum. Böyle buraya. Ama gelmedi derim. Derim.
Size bana yardım etsin.
Tamam da biraz sesini koy. Söyleyeceğim. Gel hadi gidelim, bak babam gidiyor. Görüyorsun değil mi? Gidiyor babam.
Dur ben ben buraya geleceğim. Ah.
Tamam hadi kapat, bak göremiyorum seni. Şöyle çekeyim seni. Ama hadi gel gidelim.
Ben kendimi böyle yapıyorum.
Gel. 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 İn ya hadi.
Ben inmeyeceğim.
Hayır.
Dur dur dur. Bitecek az kaldı bitecek.
Şimdi e, bir sonraki durağımıza geçtiğimizde yine ne yaparız?
Bak bitecek.
Çekimi açarım. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şuna bakar mısınız? Gerçekten maymun. Her şey bu kız. Neyse hadi gidelim. Eve gitmiyoruz canım. Ve evet, şimdi bir sonraki parka geldik.
Arkadaşlar biz buraya eğlenceli değil.
Şimdi tabii bu videoda İstanbul'un bütün parklarını e, dolaşmayacağız. Talya'nın sadece öyle eğlenceli bir günü yani.
Onlar da çok iki tane salıncak var.
Gezecek falan filan.
Bunlar da çok kirli. Ben yüzden devam ediyorum.
Bence de bu park pek güzel değil. Kayma kayma, bak altı çok kirli. Kayma bence. Kalk kalk. Bu park biraz kirli.
Evet. Biraz ben buraya.
Çünkü yerleri taş. Düşeceksin ama.
Düşmem ya. Dur kendime bir taş alacağım.
Düşersin ya. E al gel aşağı in. Burada taş var mı ki?
Ben burada.
Gülcin yapma.
Burada.
Talya deli deli. Bakın ne yapıyor? Aşağı kayıyor. Yapma yapma. Yapmasana.
Yapacağım.
Aa.
Yapacağım. Yapacağım.
Tamam ben de.
Hadi bekle.
Tamam tamam hadi bırak. Tamam bırak.
Geçinler geçin.
Bak oradan bir adam gelir vallahi billahi kızar. Ay elin hep kirli oldu. Deli. Bekleyin beni ya, bekleyin. Tamam. Ya yapma.
Orada.
Çıkın yolundan, ben geliyorum.
Bir de bunlar bozuklar.
Biz galiba bozuk bir parka geldik. Bu park pek güzel değil.
Bak benim de nasıl?
Ya dur.
Kafama çarp.
Vermiyor.
E ver. Dilimi ver.
Ya kafama çarpıyor.
Ver.
Ne buldum? Ee, şey çıktı.
At onu, at. Ver ona. Şimdi bizim deli kardeşim ne yapıyor? Deli kardeşlerim.
Ben çıkamam.
Sen çıkamıyorsun. Yani nasıl çıkamıyorsun?
Hayır.
Demek ki bu salıncak sana göre değilmiş gibi.
Bana bakın. Bana göre bak.
Ne yapıyorsun?
Ya yapma.
Deli. Sen de delisin, sen de delisin. Hepiniz manyaksınız.
Bak. Bu taş.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi bana sallan. Bana sallanma.
Ya sen sallanmayı bilmiyor musun?
Hayır. Ay, ayağımlarım çok yukarıda.
Tamam, bu park pek güzel değil. Yani tabii ki de puanlamıyoruz ama ben beğenmedim.
Hadi ya bana sallanacak.
Bir sonraki durakta yine kamerayı açarız.
Hadi.
Tamam, sallayacağım be, bağırma.